Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle beraber G T A beşte yüzde yüz save dosyası nasıl yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle aşağıda vereceğim linkten e, buraya gidiyorsunuz ve bunu indiriyorsunuz. Zaten ben indirdim, ben indirmeyeceğim. Buradan zaten size böyle bir dosya çıkacak. O dosyayı açıp şey yapacaksınız arkadaşlar. Bunu açtık. Buraya geldik. Buraya AppData yazdık. Burada bu muydu? Tam ben tam hatırlamıyorum. Buradan da herhalde. Heh, buraya geldik. AppData Roaming, şurada Social Kulübe geliyoruz. G T A beş. Böyle tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi böyle şeyler çıkıyor. Şu ikisini siliyoruz. Tabi ben de zaten yüzde yüz save dosyası olduğu için bunları silmeyeceğim ben. Bunları böyle sildikten sonra geliyorsunuz. Şu iki şeyi buraya atıyorsunuz. E bu kadardı. Şimdi G T A beşimize girelim.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şu anda G T A beşimiz açıldı. Şimdi size hemen göstereceğim arkadaşlar. Hemen buraya geldik. Game'e tıkladık. Ondan sonra geldik. Burada yüzde yüz görüyor zaten, gözüküyor zaten. Lan hayır. Nereden de lan yüzde yüz game nereden gözüküyordu? Bir saniye beyler. Bir saniye. Burada mı gözüküyordu? He, burada. Gördüğünüz gibi yüzde yüz arkadaşlar. Yani kesin yüzde yüz zaten görüyorsunuz burada. Hemen size hatta yüzde yüz tişörtümüzü de gösterelim. Vardır inşallah, ona tam bakmadım ama. Hemen gidelim bakalım. Şöyle. Gidelim bakalım. Tişörtümüz var mı? Evet. Buradan mıydı? Nereden de o? Hı, tişört. Ya bu gömlek değil mi? Buradan değil herhalde. He, tişört. Ee, nerede ama? Ha, burada gördüğünüz gibi yüzde yüz tişörtümüz de zaten gelmiş. Göstereyim şöyle. yüzde yüz tişört. Hiçbir gördüğünüz görev de yok. Hatta şöyle bir şey var. Bütün dükkanlar açık. Yani al, alınmış yani. Gördüğünüz gibi burada gemi falan şeyi varmış. Hatta havalimanı bile var. Her şey var. Gördüğünüz gibi.
Burada Michael'ınmış. Trevor'ın şuralardadır herhalde. Evet, Trevor'ın da var. En çok Franklin'in var gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Aa, burada da bir tane saklanmış Michael'ınki. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki bölümde aşağıdaki yorumlardan bakacağım.
Another turd chop? Oh, I gotta school your ass.
Bir dahaki bölümü sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın. Ben de o videoyu çekeyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.
So do you think you some kind of dope?
A few moments later.